Estağfurullah.
Çocukların olduğu evliliklerde bu tip e, birbirine hakaret etmeleri çiftlerin ne kadar doğru dersiniz e, ya da birbirlerini aşağılamaları ne kadar doğru?
Şimdi boşanmalar en çok çocukları vuruyor.
Hı hı. Evet.
Eşler bir kere bir şekilde kendilerini toparlıyorlar.
Hı hı.
Maalesef eşler birbirlerine olan öfkelerini çocukları üzerinden, çocuklarını kullanarak yansıtıyorlar. Düşünsenize, çocuk için dünyada sevdiği tek iki insan var ve iki insan arasında kalıyor ve onların ruhu derinden yaralanıyor. Bakın, ilk hikayem var orada. Hakikaten o benim yıllar geçmesine rağmen hala e, içimin titrediği bir şeydir. E, maalesef benim buradan nacizane hem insan olarak hem bir avukat olarak önerim, lütfen anne baba olmak ayrı bir şey, karı koca olmak ayrı bir şey.
Evet.
Anne baba bir ömür boyu anne babasınız. O çocuğun menfaatleri neyi gerektiriyorsa bir ömür asgaride buluşmak zorundasınız. Evet, ayrıldıktan sonra e, çiftlerin dost kalması çok iyi niyetli bir e, beklenti olabilir ama bence biraz medeniyetin de hiç kimseye zararı olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Çok fazla çocuklar üzerinden birbirini e, rencide etmeye çalışan eş var, değil mi?
Kesinlikle. En çok, çok fazla. Hemen çocuklarını kullanırlar. Ya göstermezler ya az gösterirler veya çocuğu doldurma e, anneye karşı, çocuğun velayeti kimdeyse babaya karşı. Bunlar benim çoğunlukla gördüğüm şeyler ki çok acı e, şeyler bunlar.
Evet. Peki şimdi e, kitaplarda eşler tarafından olayları anlatıyorsun. Demin de bahsettik ama bir de çocukların gözünden olaylar çok acı diyorsun.
Hı hı. Evet.
Çocukları nasıl etkiliyor boşanma davaları? Senin gözünde nasıl e, bir tablo var?
Şöyle, e, çocuğun yaşı da çok önemli bunda.
Hı hı.
E, tabii ki onu e, ben bu konuda otorite değilim. Psikologlar, pedagoglar daha iyi biliyor ama ben de hani işim gereği araştırmalarımda.
Şahidi olarak. Hı hı.
Şimdi belli bir yaş çocuk e, kendini suçluyor. Benim yüzümden mi acaba anne baba boşanıyor diyor. E, bir kısmı zaten hiç o idrak seviyesi olmadığı için anlamıyor. Daha küçük yaşlardan bahsediyorum.
Evet.
Yani bunu çocuğu aslında ailelerde bitiyor iş. Eğer anne baba bunu çocuğuna çok düzgün bir şekilde anlatırsa çocuk da buna alışacaktır. Çünkü e, tabii ki gönül istemez. Yani her çocuk anne babayla birlikte aynı çatının altında e, büyüsün ama olmuyorsa da çocuğun sağlığı ve sıhhati açısından daha iyiyse düzgün bir şekilde, en başta sorduğunuz şeye geliyorum aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
Anlaşmalı şekilde boşanılmış olsa medeni bir şekilde o çocuk bundan en az zararla çıkacak.
Hı hı. Evet.
Bazen e, bir hikayem de var. Çocuğu her iki taraf da istemiyor. Bir hikayede var.
E, çok acı bir şey bu ya.
Tabii. İlk hikaye. Çocuğu anne baba da istemiyor. Bazen çocuklar niye e, etkilendiği bir husus da şu. Çocuğun velayetini elinde bulunduran kişi anne diyelim.
Evet.
Babaya görüşme günleri tespit edilir. İki haftada bir, ayın işte birinci haftası, üçüncü haftası iki gün. O, o kadarlık bir görüş babalık duygusunu tatmin etmesine e, olanak tanımaz.
Evet.
Bu ancak evet kağıt üzerinde olabilir ama bakın yine orada velayeti elinde bulunduran anneye çok iş düşüyor. Bunu kağıt üzerindeki gibi değil. Evladım ne zaman isterse, baba ne zaman çocuğunu görmek isterse tabii ki uygun koşullarda, uygun şartlarda görebilir derse çocuk etkilenmeyecek bundan.
Evet. Yani bu kargaşaya çocuğu sokmamak lazım.
Çocuğu görme koşullarında tabii icrayla, bakın icrayla yani bir mal alır gibi icrayla çocuk aldığımız zamanlar oluyor. İcrayla, icra nedir? Bir alacak borç ilişkisinde bir ödeme emri düzenlenir.
Evet.
Gider alacak tahsil edilir. Gider evinde haciz yaparsınız. Eğer velayet elinde bulunduran kişi çocuğu diğer tarafa göstermiyorsa siz adliyeye gidiyorsunuz. Bir icra memuru polise alıyorsunuz ve çocuğu o şekilde hafta sonu görüşü için almaya gidiyorsunuz. Düşünsenize çocuğun hissiyatını. İcra kanalıyla.
Çok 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 acı bir şey. Yani bu büyük insan için bile yıpratıcı olsa gerek.
Tabii ki ama bakın, tabii ki çok yıpratıcı bir şey ama bu anne babadan kaynaklı bir şey.
Evet.
Benim tek dileğim anne babalar, siz karı kocasınız, o ayrı, boşanabilirsiniz ama anne babalığınız baki.
Evet. Yani aslında boşanıyor olmak demek karşı tarafın, yani e, ayrıldığınız eşinizin e, çocuğuyla bağlarını kopartması demek değil.
Çocuktan boşanmak demek değil. Asla değil.
Aslında devamını sağlamak, destekli büyütmek çok daha sağlıklı olsa gerek.
Evet. Çok daha sağlıklı.
Evet.
En az zararla.
Bir de şöyle bir durum var şimdi halk arasında, sen de biliyorsundur, hepimiz biliyoruz aslında, eminim ekran başındaki izleyicilerimiz de, aman çocuk yap eve bağlansın falan gibi bir durum var.
Şöyle bir şey yok. Hiç. Belki çok eskidenmiş ama son yıllarda kesinlikle e, çocuk evliliği kurtaran e, bir şey değil.
Evet. Bir şey değil. Evet.
Hatta çocuk olduktan sonra o özen de gittiği için sorunlar katlayarak artıyor.
Evet.
Çocuk evliliği kurtarmaz.
Yani aslında çocukları evliliğe kurban etmemek lazım.
Kız asla, kesinlikle yazık o çocuklara.
Evet. Çünkü ben duyuyorum hani belki İstanbul'da bizim çevremizde çok böyle azalmış olabilir ama Anadolu'da vesaire izleyen izleyicilerimiz de varsa onların namına sordum bu soruyu.
Evet.
O yüzden çocukları evliliklere feda etmeyelim.
Çocuk evliliği kurtarmaz.
Kurtarmaz. Evet.
Bu kadar net söylüyorum.